Hayırlı günler sevgili çocuklar. Şimdi sizlerle saatler konusuyla ilgili problemler çözeceğiz. İlk problemimiz. Beyza'nın okulu saat 9'da başlıyor. Beyza okulda 5 saat kalıyor. Beyza okuldan saat kaçta çıkar? Bir problem çözerken ilk yapmamız gereken şey neydi çocuklar? Problemi çok iyi bir şekilde okuyoruz. Problemi anlıyoruz. Bize ne vermiş, bizden ne istiyor? Bunları tespit edip çözüm yolu belirliyoruz. Şimdi problemimizde bize Beyza'nın okulunun saat 9'da başladığını söylemiş. Beyza'nın okulda da 5 saat kaldığını söylemiş. Ve bizden Beyza'nın okuldan saat kaçta çıktığını istemiş. Ben bunu modelleme yaparak çözmek istiyorum ilk etapta. O yüzden hemen şuraya Beyza'nın okulunun başladığı saati çizelim. Saat 9'da başlıyor. Bakın akrep 9'u, yelkovan ise 12'yi gösteriyor. Şimdi şunu tekrar bir hatırlatmak istiyorum çocuklar size. Tam saat eklendiği zaman, saatimizin üzerine tam saat eklendiği zaman yelkovanın yeri değişmez. Çünkü yelkovan tam saatlerde, tam bir saatte tam bir daire çizer. Bakın tam bir daire çizdirelim yelkovanımıza. 12'den başladı, hop yine 12'ye geldi. Yani yerinde değişiklik olmadı. Bu nedenle bizim sadece akrebimizin yeri değişecek 5 saatte. Tabii yelkovan arada yer değiştirecek ama sondaki kalacağı yeri düşünüyoruz biz. 5 saat eklersek saat 9'dayken akrep 9'u gösteriyordu. 1 saat sonra 10'u, 2 saat sonra 11'i, 3 saat sonra 12'yi, 4 saat sonra 13'ü ve 5 saat sonra akrep 14'ü gösterir. Bu durumda yeni saatimiz şu şekilde oldu çocuklar. Akrebimiz 2'yi yani 14'ü, yelkovanımız ise 12'yi gösteriyor. Yani saat 2 ya da öğleden sonraki şekliyle söylediğimizde 14 olmuş olur. Bunu işlem yaparak çözecek olsaydık çocuklar, sadece saat 9'da ders başlayıp 5 saat okulda kaldığına göre 9'un üzerine 5 eklerdik. Saat 9 artı 5 eşittir 14 olduğu için 14'te okuldan çıkıyor derdik. İkinci sorumuz. Pınar saat 1'de evden çıkıp 6 saat dışarıda kalmıştır. Pınar eve döndüğünde saat kaçtır? Yine hemen Pınar'ın evden çıktığı saatin resmini çizelim çocuklar.
Saat 1'de dediği için akrebimiz 1'i, yelkovanımız 12'yi gösterdi. Bakın bunun üzerine yine 6 tam saat ekleyeceğiz. O zaman ne olacak? Akrebimizin yeri değişecek. 1 saat sonra 2, 2 saat sonra 3, 3 saat sonra 4, 4 saat sonra 5, 5 saat sonra 6, 6 saat sonra akrep 7'yi gösteriyor olacak çocuklar. Yani yeni saatimiz ne oldu? Bakın akrep 7'yi, yelkovan 12'yi gösteriyor. Yani saat 7'dir çocuklar. Bunu işlem yaparak çözerek olsaydık ne yapardık? Bir de evden çıkıp 6 saat dışarıda kaldığına göre 1'in üzerine 6 eklerdik. Yani 7 derdik. Pınar eve saat 7'de dönmüştür. Üçüncü sorumuz. Emin hasta olduğu için okula gitmeyip evde dinlenmiştir. Emin sabah 6.30'da uykuya dalmış ve 2 saat uyumuştur. Emin uyandığında dijital saatte saat kaçı gösterir? Bakın çocuklar, bu sefer ilk saatimizi buçuklu vermiş ama üzerine yine eklediğimiz saat tam bir saat. O zaman yine bizim dakikayla çok işimizin olmaması gerekiyor. Bu sefer dijital saatte kaçı göstereceğini sormuş. O zaman ne yapıyorum ben? Çocuklar? Hemen dijital saatle 6.30'u bir göstereyim. Bunda 2 saat uyuduğu söyleniyor problemde. O zaman üzerine 2 saat ekleyelim. Bakın dakika kısmında bir değişiklik yok. Sadece saat kısmında 2 saat eklenmiş. 1 saat sonra saat 7.30 olur. 2 saat sonra saat 8.30 olur. Bu yüzden dijital saatimiz 8.30'u gösterir. Bunu işlem yaparak çözelim çocuklar. Saat kısmımız 6. 2 saat daha uyumuş. Üzerine 2 daha ekleyeceğiz. Saat 8 oldu. Dakika kısmında bir değişiklik olmadığı için saat 8.30 şekliyle gösterilmiş olur. Dördüncü problemimiz. İstanbul'dan 4.30'da hareket eden yolcu otobüsü 5 saat sonra Ankara'ya ulaşıyor. Otobüs saat kaçta Ankara'ya ulaşmıştır? Bakın yine benzer bir soru. Yine buçuklu vermiş ilk saatimizi ama dikkat etmemiz gereken nokta neresi? Üzerine ekleyeceğimiz saat tam 5 saat çocuklar. Buçuklu değil, tam saat. Bu durumda bunu ben yine model çizerek yapmak istiyorum. Hemen 4.30'u modelledik. Bakın akrep 4 ile 5'in tam ortasında, yelkovan ise 6'yı gösteriyor. Bundan 5 saat sonra demiş. Tam saat eklediğimiz için yelkovanda yine bir değişiklik olmayacak. Saatimizin 5 saat eklenmiş sonraki hali de yine yelkovan burayı gösteriyor olacak. Ama akrebin 5 saat kadar ileride olması lazım. 1 saat sonra saat 5.30 olacak akrep burada. 2 saat sonra saat 6.30 olacak. 3 saat sonra 7.30. 4 saat sonra 8.30. 5 saat sonra ise 9.30. Bakın 5 saat sonunda akrep 9 ile 10'un ortasına geliyor. Yani yeni saatimiz şu şekilde oluyor. Yelkovan 6'da, akrebimiz 9 ile 10'un arasında. Bu saati biz nasıl okuyorduk? 9.30 diye okuyorduk çocuklar. Bunu işlem yaparak gösterdiğimizde ise yine dakika kısmında hiçbir değişiklik olmuyor. Saat kısmına söylediği kadar saat ekliyoruz. Saat kısmımız 4'tü. 5 saat sonra dediği için 5 saat ekleyeceğiz. 4, 5 daha 9 eder. Bu durumda Ankara'ya otobüsün ulaştığı saat 9.30'dur çocuklar. Çalışmamız bu kadar çocuklar. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.